Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox'ta katil kim oynuyoruz ve daha çok katil kim gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyunumuza başlayalım. Umarım hızlı bir şekilde murder veya şerif gelir. Gerçekten güzel bir oyun gösterebilirim umarım sizlere. Bu sefer kolsuz olmayacağım abi. Cidden eğer şerif olursam bu sefer kolsuz olmayacağım. Daha önce antrenman yaptım çünkü bu sefer vuracağım. Vallahi bak bu sefer vuracağım. Bir önceki videoda bayağı fail olmuştum. Dalga geçtiniz o kadar. Kolsuz Samet yazdınız. Şimdi güzel oynayacağım. Evet arkadaşlar, bakalım ne kadar gold'umuz var. Gold'umuz çoksa 502'ymiş. 1000 olursa beraber sandık açalım da bu videoda 1000 olmaz herhalde. Bir sonraki videoda yaparız. Bu arada katil kimi çok seviyorsanız like atın, bir de yorumlarda başka ne çekeyim yazabilirsiniz. Hatta şu anda yazın. Beklemedeyiz. Lobideyiz. Yazabilirsiniz şu anda. Daha oyun başlamadı. Onun dışında bir şey yok. <laughs> Discord adresimize katılmayı unutmayın. Oradan güzel şeyler paylaşıyoruz. Çoğu zaman sizleri videoya katılmanız için davet de ediyoruz. Yani eğer tabii güzel şeyler yaparsanız, mesela bu yılda bu hatta Yusuf diye bir arkadaş var. Çok güzel gemi yaptı. Ben de videoma davet ettim. Üstelik 2 veya 3 kez oldu herhalde. Çünkü ondan iyi yapan çıkmadı daha. Eğer iyi olduğunuz oyunlar varsa ve kusursuz olduğunuzu düşünüyorsanız Discord adresimize gelin. Foto SS bölümüne yaptığınız şeyin resmini atın. Eğer hoşuma giderse hem o oyunun videosunu çekerim hem de siz de konuk olursunuz. Güzel olur yani. O zaman oyunumuz başlasın arkadaşlar. Bakalım neyim? <clears throat> Hemen bakıyoruz. Innocent. Tabii ki de şaşırmadım arkadaşlar. Hep Innocent geliyor zaten. Ha dur, kulaklığı takalım. Ses kasmak lazım. Hadi bakalım. 5, 4, 3, 2, 1. Başladı. Evet, hadi bakalım. Aha, katil bu. Katil bu. Bir dakika, katil misin, şerif misin? Öttü bu. Abi öttü bu. Tamam, ben sana güveniyorum. Ben sana güveniyorum. Şerifsin değil mi? Dur ben geçeyim, bana da güvensin. Bak. Ben masumum abi. Ha, pardon abla, koru beni. Tamam, şerifi bulduk, şerifi bulduk, güzel. Ben şerifin peşinden ayrılmam abi. Sen niye makineden geçmiyorsun? Bu kızda da bir şey olabilir ha. Oha, boynuzlu balina resmi var karnında. Güzelmiş. Aha, burada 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 burada. Tamam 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 tamam. Şerif niye vurmadı? Şerif vurmadı abi, what? Allah Allah, acaba niye vurmadı? Ben gördüm abi, böyle üstü siyahtı, şeye benziyordu. Guest'e benziyordu. Tamam, ondan kaçacağız arkadaşlar. O sırada altın toplamayı ihmal etmeyelim tabii ki de. Katil böyle siyahlı bir şeydi arkadaşlar. Ne bileyim, böyle kare kare değil de vücudu kareydi yani. Bir tekrar gidip bakacağım. İnşallah orada değildir. Bakayım orada mı? Gidelim mi arkadaşlar ha? Biraz zorluk olsun, aksiyon olsun. İnelim mi aşağıya? İneyim mi? Burada mısın lan? Oy. Tamam, burada değil. Tamam tamam tamam, neyse ben yine şöyle altınlarımı toplayayım abi. Oh, güzel güzel güzel. Katil herkesi biçiyor abi ya. Bu gidişle Şerif de gidecek. Şerif öldürmedi çünkü. Aa, bu çocuk kaçıyor. Katil arkanda mı? Katil değil. Nerede katil?
Aa, katil şu siyahlı arkadaşlar. Tamamdır, bu siyahlıdan kaçacağız. Acaba Şerif nerede abi? Şerif'i az önce gördük. Aa, Şerif bu kız abi. Bu kız bilerek öldürmüyor bence, şerefsiz. Niye öldürmüyorsun lan? Şerifsin sen, git öldür. Vur. Ha, aferin, güzel. <laughs> Çok da güzel vurmadı şimdi, dibindeydi zaten, ben olsam ben de vururdum yani. Evet, bir sonraki haritamızı seçelim. Abi araştırma fakültesi. Fakültesi mi oluyor? Yok, fabrikası mı oluyor? Öyle bir şey. Bu harita güzel, bu harita güzel. Ben burayı seviyorum. Beni klonlayıp klonlayıp duruyoruz. Video başlığı çıkıyor. Geçen ikizimle video çektim diye başlık atmıştım. Nasıl trolledim sizi ama. <laughs> Evet, haritamız yükleniyor arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı bir şekilde oyunumuza başlayalım. Umarım bu sefer şerif veya katil gelir. Evet. Ve tabii ki de Innocent. Bu arada arkadaşlar sizlere güzel bir saklanma yeri göstereceğim bu haritada. Gördüğünüz gibi buradaki varilin hop böyle içine giriyorsunuz. Katil de sizi bulamıyor. Baya güzel yer yani, buraya gelebilirsiniz. Aha, katil dakika bir gol bir direkt öldürdü. Ne oluyor lan? Kim öldürdü acaba? Aha, katil bu, tamam. Mavi saçlı katil. Mavi saçlı katil arkadaşlar. Katili gördük. Ah, arkamda arkamda arkamda. Bu salağı öldürecek, bu siyahlı ölecek. Tamam, ben buradan kaçayım en iyisi. Arkadaşlar katil mavi saçlı. Okey, tamam. Koş abi, koş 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 koş. Aa, katil burada. Katille Şerif çarpışıyor. Hadi Şerif alırsın. Alırsın Şerif, vur. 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 Oha, Şerif yine aynı kız olmuş bu arada. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Bence bu hile. Tamam tamam, neyse. Günahını almayalım şimdi. Kız vursana şunu kız. Lan alt üstü bir silah mermi tutturacaksın. Hadi. Lan merdivenden çıkıyor, git vur. Salak, yemin ediyorum geri zekalı bu kız ya. Ya vursana şunu, bam bam bam, kulağımı şey yaptım burada. Aha, öldü. Andaval işte, düşürdü silahı, nasıl alayım ben onu? Aha, aldı, başkası aldı. <gasps> Ya sevgilisi aldı, bunlar arkadaş, ben bunları biliyorum ya. Öf öf, oyuna arkadaş denk geldi püh. Bak bak şimdi hepimizi biçecek ya. Oynamıyorum, bana ne ya. Arkadaşı aldı silahı arkadaşlar ya, gördünüz mü? Bak bak, bu şerefsiz o mavi saçlının arkadaşı. Bunun Allah belasını vermesin, dur. Ben bunun dibinden ayrılmayayım da beni öldürürken bunu da öldürür belki. Ha yok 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 yok, kaçtı. Evet arkadaşlar ben öldüm ya. Bunun kaçışı yok gerçekten. Bunlar takım olmuş arkadaşlar ya. Bakın gördünüz mü arkadaşlar, bunlar takım yapıyor ya. Belki şey yapabiliriz, dur. Katil beni yakalamasın diye başka yere kaçabilirim. Takım yapmayın şu oyunda arkadaşlar ya. Bütün zevki kaçıyor. Vallahi bütün zevki kaçıyor. Yapmayın takım lütfen. Mustafa ile ben beraber oynadığımızda bile takım yapmıyoruz yani. Mustafa beni kesiyor, ben Mustafa'yı kesiyorum. Yani diğer oyuncuların tadını kaçırıyorsunuz. Yapmayın lütfen. Devam ediyoruz arkadaşlar. Takım yaptıkları için maalesef server değiştirmek zorunda kaldım ve yine innocent olduk. Bakalım şimdi katil kim olacak bakalım. Aha, katil. Katil kim? Şu şapkalı mı? Tamam tamam tamam. Sarı şapkalı katil arkadaşlar. Bu arada katil İlk defa beni öldürmüyor, farkında mısınız? Aha dur, Şerif de sarı saçlı. Sarı şapkalı vs sarı saçlı. Hadi bakayım. Niye ikisi de sarı? Neyse hadi vurursun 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 bakayım. Oha, silahın da yeşilmiş, güzel. Yeşil silahları severim. Yeşil olan her şeyi severim. Hadi vur hadi vur hadi vur hadi vur. Nerede abi? Aha vur orada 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 vur hadi. Hadi vur. Hadi vur. Oğlum çıkın adamın önünden de vursun, salak mısınız siz ya? Bakın bıçak atıyor. Oha dur dur dur, bıçak atıyor adam. Bu arada arkadaşlar oyunu bilmeyenler varsa yeni bir saklanma yeri daha göstereceğim derken. Katil dibimdeymiş lan. Şerif hadi vur şunu Şerif. Şerif o tarafta. Vur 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 vur. Hadi vur. Ya sen nasıl bir körsün, Allah belanı vermesin. Bak şimdi nasıl vuruyorum. Yes, işte bu. Size dedim artık kolsuz değilim diye. <clears throat> Girdi mi? Tamam tamam, çok gaza geldim, pardon. <laughs> İşte budur ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık kolsuz değilim. Evet arkadaşlar, bir sonraki haritamızı seçelim. Biyoloji laboratuvarı olsun abi. Biyoloji laboratuvarı güzel de ben niye hep tıbbi şeyler seçiyorum ya? Tamam ofis olsun yeter. Hatta yok, tamam laboratuvar. Ne bileyim gir işte, Allah Allah ya. Zaten sanki katil veya şerif gelecek. Zaten hiç gelmiyor ama yani bilmiyorum, şans belki gelir. Ve evet tabii ki de yine Innocent geldi. Şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Yani Samet Karataş YouTuber video çekiyor yani. Hiç gelir mi öyle şeyler? Gelmez tabii ki. Video dışında olsam 50 defa murder gelmişti biliyorum abi. Bu arada bu kesin murder, beni takip edip edip duruyor. Arkadaşlar bu harita çok dar ya, hemen ölürüz ki burada. En iyisi ben şu... Evet arkadaşlar, bilgisayar kafa beni öldürdü. Bu da tüplü bilgisayar ha, normal bilgisayar. Şunun kafasına bak. Error vermiş bir de, bak bak hata vermiş. Şeye bak bak nasıl öldürüyor milleti. Şerefsiz ya. Bir de ilk geldi, ilk beni öldürdü, biliyorsunuz mu? Evet arkadaşlar, şu anda iki tane kahraman yan yana. Evet görüyorsunuz. Spider-Man ve Samet Karataş komando, hadi bakayım. <laughs> Spider-Man. Asker selamı Spider-Man. <laughs> Evet arkadaşlar, Spider-Man'le takım olduk. Aa, bana emredin diyor. Oo evet, Spider-Man'le kanka olduk. Evet arkadaşlar, Spider-Man artık bana itaat ediyor. Spider-Man, Spider-Man. Bak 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 nasıl zıplıyor bak. Allah'ın örümceği seni. <laughs> Abi bir katil gelsin artık ya. O kadar video çekiyoruz ya. Öf öf. Video dışında olsam var ya, şerif, katil, of öf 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 öf. Göreceksiniz burayı. Videodayım diye oluyor bunlar. Şanssızlık. Evet abi inşallah murder. Lütfen murder, lütfen murder. Açıyorum gözümü. Innocent. Aha şerif. <laughs> Tamam şerif geldi, güzel. Abi şerif olmak da riskli oluyor şimdi ben. Tamam bu sefer kolsuzluğum tutmayacak. Zaten ben kolsuz değilim arkadaşlar. Beni tanıyan tanır. Az önce de gördünüz zaten yani bam diye vurdum direkt. Sen değilsin değil mi? İşte dondurma yiyen. Aha birisi öldü. Vallahi birisi öldü, dur. Abi korkuyorum ya. Öf öf direkt.
Tamam tamam, sakin, vuracağım arkadaşlar, dur. Katili vurup bulacağım. Dur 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 dur. Çık, kaçın kaçın oğlum, uzak durun benden ya. Abi acaba kim ya? Bak bak şu yeşilli peşime gelip gelip duruyor. Ne yapıyorsun? Amacın ne senin ya? Niye üstüme geliyorsun? Oğlum vallahi vururum seni, uzak dur benden. Aa dur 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 dur. Şey, aha Spider-Man katilmiş. Yürü Allah Spider-Man. Hani kankamdın lan? Hani kankamdın lan? Böyle mi lan kankalık ha? Şerefsiz Spider-Man ben. Bak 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 bak. Gördünüz mü arkadaşlar, dost sandıklarınız nasıl arkanızdan vuruyor. Evet arkadaşlar, Spider-Man'e hemen arkalamaya gidiyorum şimdi. Gel lan buraya Spider-Man. Cezasını keseceğim bunu sana. Allah'ın Spider-Man'i sana ha? Ha? Allah'ın örümceği. Nasıl ihanet edersin lan bana? İşte böyle headshot atarız. Şimdi yazın bakalım kolsuz muyum değilim, hadi bakayım ha? Ha? Dalga geçerken iyi de. Ulan hadi bir elde murder olalım, şu videoyu bitirelim abi. Hadi lütfen murder. Tamam, bir sonraki el lütfen murder gelsin. Şerif üstüne murder, bakın istediğim bir şeye bakın ya. Ama belli olmaz, bu iş şans işi yani, ben şanslı birisiyim. Göreceğiz artık. Evet arkadaşlar, bakalım bu tur neyim? Son turumuz Innocent, tamam. Yani her videoda murder olacağım diye bir şey yok arkadaşlar ama şerif oldum yani, kolsuz değilim. Hadi bakayım. Aha dur, katil birisini biçti. Belki şey ya, yine şerif olabiliriz. Şerif silahını falan düşürürse arkadaşlar. Aha tamam, gördüm orada katil. Katil şurada arkadaşlar. Katil neye benziyor göremedim. Orada bekliyor galiba. Gitsem mi? Gidersem ölebilirim. Evet arkadaşlar, bari bu son turumuz olsun. Bayağı çabuk öldüm çünkü ve yine innocent, yeter. Vallahi bıktım, vallahi bıktım ya. Tamam neyse arkadaşlar, bari son turu da innocent olarak bitirelim bari. Şöyle yukarıya çıkalım bakalım, katilden korunalım diyeceğim de direkt adam geldi buraya ya. Sen değilsin değil mi katil? Evet arkadaşlar, Şerif sanırsam en üst katta çünkü silah sesi duydum az önce. Evet, burada bekleyelim bakalım, umarım ölmeyiz arkadaşlar. Eğer Şerif ölürse direkt gidip silahını alacağım. Aha dur. Kim abi, kim sıkıyor ki? Ben göremedim sıkanı. Aha bu sıkıyor. Bu mal niye herkese sıkıyor? Aa öldü. Aldım. Silahını aldım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamamdır. Şimdi katili bulmak kaldı arkadaşlar. Aha buldum katili. Hop. Ah fuck. Vuracağım. Tamam, hayır kolsuz değilim. Kolsuz değilim. Fuck. Hayır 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 hayır. Ben kolsuz değilim. Ben kolsuz değilim. Sakin. Vuracağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Hadi yapalım şu işi. Tamam sakin, sıkıntı yok. Kanadından vurursam ölür belki. Hop. Tamam arkadaşlar, sakin, vuracağım ya, ben kolsuz değilim. Tamam evet, kolsuz değilim. Kolsuz yazmayın yoruma. Vallahi öldürürüm sizi lan. Vuracağım onu, sakin. Sakin sakin sakin. Elinde bıçağı bekletiyor, bana atacak çünkü. Tamam. Acaba ne yapsak arkadaşlar? Bu adam orada bekliyor ya. Yanına gidersem beni de öldürecek. Allah Allah, ne yapsak ki? Ben en iyisi taktik kurayım, ben buna suikast yapayım. Şöyle şuraya çıkayım abi. Gelmesini bekleyeyim değil mi? Aynen, buradan da şurayı keseyim abi. Adam geldiği an aşağıya atlayıp kafasına sıkayım ben. Oğlum gitmeyin oraya, öldürecek sizi lan.
Ana öldürdü masumları ya. Abi ben burada boşuna mı nişan alıyorum? Vallahi çok safsınız abi. Niye gidip öldünüz adama ya? Hop, aha dur indi. Aa, suikast başarısız. Suikast başarısız, dur. Ya şimdi orada bekleyecek. Hay anam. Arkadaşlar bakın burada bekliyor adam. Tam şurada bekliyor. Oyunun bitmesine 30 saniye kaldı. Benim bu adamı vurmam lazım. Dur bir daha çık. Bir daha çık. Erkek sen bir daha çıkarsın. Yes, headshot. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ah evet. Evet arkadaşlar. Kahraman Komando bir günü daha kurtardı. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.